Yepyeni bir günden herkese selam. Bugün e, birazcık gezelim istedim. Gitmediğimiz, yani Gürkan'ın gitmediği birkaç yere onu götüreceğim. O yüzden bugünü böyle başlatıyoruz. Hadi gezelim. Yok, şuraya da falan gelmek istiyordun ya sen. O yüzden dedim.
Evet, buraya da gelmek istiyorum.
Bak burası, burası zaten. Burası Olbantik.
Ben merak etmem sana.
Gir otoparkına gir.
Kapı koluna, telefonu camına. Kapı
Çok kısa Kilikya Antik Kenti hakkında bilgi vereyim. Ee, buraya e, üç tane rivayet var. İşte bir küçük obruk var. Obruğun içine e, işte kötü insanlar mı, katiller artık nasıl bilmiyorum. E, aslanlara yem olsun diye insanları atıyorlarmış, suçluları. Diğer bir rivayette işte yağmur suyunun dolmasıyla e, ya toprağın rengi, buradaki toprak şey ya, kırmızı toprak ya.
Hmm.
O yüzden kan rengindeymiş. Ondan dolayı kanlıdivane diyorlar. Diğer bir şey de toplantı yeri, işte eskiden Toroslardan gelen o Türklerin toplantı yaptığı yer diye geçiyor, toplantı yeri.
Divanla alakalı değil mi?
Aynen. Kanlı olmasının sebebi de işte o yağmur suyunun e, obruğa dolduğu rengin şey kırmızı olması.
Kırmızı.
Şey gibi. Cennet cehennem obruğu gibi. Şurayı çekeyim.
Bence onun gibi değil hayatım.
Hayır hayır, obruktan bahsediyorum sadece.
Ya, ya obruğu bilmiyorum, obruğu görmedim de. Oturmak.
Obruk dediğimiz kısım tam olarak burası. Şöyle ineyim, aşağıdan göstereyim. Karşı taraftan da göstereceğim ama bir de buradan göstereyim. Daha ileriye getirtmiyor ama şöyle. Buraya yağda burası saat onda açılıyor yazları ve yedide kapanıyor. Kışları da sekiz buçuk ile beş arasında açık. Ve çok güzel. Ee, Kız Kalesi'ne çok yakın. Yaklaşık bir beş dakikada falan arabayla gelebilirsiniz.
Ha, bir de Kanlıdivane hakkında şöyle bir bilgi var. Eskiden e, burası zeytinyağı üretimi, zeytinyağının çok olduğu ve zeytinin çok olduğu bir alan. Zeytinyağı deposu olarak da kullanılıyormuş. Burada çok fazla üretim varmış. O yüzden de yine e, hani iyi bir öneme sahip. Şu an e, biz erken saatlerde geldik. Yani aslında geç bile kaldık. Saat on buçuk, on kırk falan oldu artık. Ama normalde ilk açıldığında gelmeniz daha mantıklı. Çünkü çok sıcak. Yazın gelecekseniz yani çok sıcak şu an. Heh, şundan bahsediyordum. Zeytinyağı atölyeleri. Ee, burada bağcılık ve zeytincilik faaliyetleri çok için oldukça uygun şartlara. Zaten Akdeniz demek zeytin. Burası da seyir terası. Şuradan aşağıya obruğa bakabiliyorsunuz ama çok bir şey yok. Yine de göstereyim. Yani şey çok böyle şey olarak gözükmüyor aşağısı. Hani cam teras falan yapılmış olsa belki daha net görünür ama yine de şöyle.
Bu arada şurada dört tane, dört tane sanırım, göremiyorum. Yok, altı taneymiş. Taş kabartma yapmışlar. Bu tarafta üç ayak mezar anıtı, büyük kilise. Diğer tarafta adı, Abının mezarı ve geleneksel köy evi varmış. Önce şu tarafa gideceğim. Ee, kiliseye ve üç ayak anıtına. Şurası zaten kilise, şu gördüğünüz kısım. Yani hava çok sıcak olmasa aslında çok güzel bir esinti var. Ama hava o kadar sıcak ki nefes aldırmıyor maalesef. Yazın Mersin böyle. Tam burada benim bir fotoğrafım var. Çok eskiden kalma. Dediğim gibi ben geldim ama Gürkan'ı <laughs> Gürkan'a hep şey diyorum, ay boş ver orada hiçbir şey yok, gitmeyelim. Sürekli böyle dedim dedim. Ama şimdi yeniden geldim. Şöyle sütunlardaki şeye bakın, işlemeleri. Bunlar benim çok dikkatimi çekiyor ve çok hoşuma gidiyor. Arka tarafında da yürüme yolu var. Ee, oradan çıkabilirmişim aslında ama neyse artık. Karşıma yılan çıkar diye korkmuyor değilim. Aslında yılanlardan korkmam ama neticede buradakiler birazcık normal değillerdir. Zehirlidirler. Oo, daha çok var. Şöyle. Oy, çok sıcak. Şöyle göstereyim. Çünkü ciddi anlamda inanılmaz derecede sıcak ve piştim. Hani daha da ileriye gitmek istemedim. Şimdi e, diğer tarafa gideceğim. Bir de hiç kimse yok. Korktum açıkçası biraz. Ama şey olarak çok güzel. Of, çok.
Burası Altınoğlu Zeytinyağı Atölyesi'ymiş. Hmm. Şöyle o taşlar ne kadar görünüyor bilmiyorum şöyle. Taşlarla sanırım ezme işlemi falan yapılıyordu. Aslında buraya akşam saatlerinde gelmek çok daha mantıklı. Yani akşamdan kastım yedide kapanıyor. altıda gelmek çok daha mantıklı. Çünkü gün ışığı çok daha güzel çıkıyor. Ee, ve hani birazcık daha belki aşırı sıcak gitmiş olur. Çünkü şu an inanılmaz sıcak. Yüzümün kızarıklığından ne kadar sıcak olduğunu tahmin edebilirsiniz. Gürkan sürekli gelmek istiyordu ve ben her seferinde of ne yapacağız orada hiçbir şey yok diyordum. <laughs> Yani buranın çok güzel olduğunu biliyorum ama sürekli böyle diyordum. Nedeni ise gerçekten çok sıcak olması. Biz de hiç böyle serin havalarda gelmedik. Yani ya çok kış, kış zamanı geldik ya da işte böyle şeyde geldik, hani yazın geldik.
Ben nereye oturacağım? Aa.
Şuraya oturabilirsin anneciğim, bir şey olmaz.
Yok anne, o yası.
Ağaç var, ağaç gölgesindeki taşların üzerine oturduk, birazcık dinleniyoruz. Şöyle birazcık e, yukarıya doğru çıktığımız zaman zeytinyağı şurada presleme makinesini bulmuşlar. Tahta kalaslarla da şey yapmışlar. Oğlum!
Ege sana dondurma alacağım.
O kadar yürüdüm ki Ege'yi kucağımda taşıdım. O yüzden biraz nefes nefese kaldım. Şöyle içeriye de bakalım. Böyle odacıklar var. Ya, kuş çıktı içeriden. Yani içeride pek bir şey yok. O yüzden hani yine de şöyle bir diğer tarafa gireyim. Yani o kadar güzel, o kadar büyük ki. Şöyle. Hmm. Taştan. Yani çok büyükler ve gerçekten inanılmaz. Çok güzel ya. Yani o kadar güzel. Eski zamanlar, eski zaman şeyler o kadar çok hoşuma gidiyor ki.
Hmm, buraya da bir su yolu yapılmış. Buranın iç kısmına daha önce girmiştim. Aslında fotoğrafım da var dediğim gibi burada da. Ee, içinde bir şey yok ama dışarıdan görünüşü çok güzel. Burası Aba'nın e, anıt mezarı diye geçiyor. Aba'da, Aba'nın kim olduğunu da bilmiyorum. Açıkçası onu da okumadım. Görmedim de. Ama o kadar görkemli, o kadar güzel duruyor ki. Şöyle dediğim gibi karşıda da deniz manzarası var. Zaten çok yakın, yola üç kilometre yaklaşık. Biraz önce de buradaydı. Bu, bu, bukalemun diye düşünüyorum. Evet.
Bak Ege bu krema.
Uy, ah, gitti.
Gitti.
Buralarda da, buradaki mezarlar da eski taş mezarlar. Şöyle aralarından geçelim. Hı hı. Koymuşlar bir tane zeytinyağı pres makinesi. Hemen şeyin kenarına. Dediğim gibi dört beş tane bölüm var sadece zeytinyağı için. Aşkım ayrıca sadece zeytinyağı değil, şarap da yapılıyor.
Öyle mi? Bu o zaman bağ, bağlarda mı var?
Evet, zaten bağ ve bağ ve zeytinyağı bahçe şeyleri var.
Burada zaten güzel üzüm olabilir.
Şimdi pancar gibi oldu suratım. Burası saat onda açılıyor, yedide kapanıyor diye ben biliyordum ama aslında sekizde açılıyormuş ve yedide kapanış.
Şimdi yani.
Müze kafe var. Müze kafede en azından içecekler var.
Hadi ver ben içeyim.
Ee, şimdi kahve söyledik. Bir beş dakika oturacağız, artık eve geçeceğiz.
Diğer bardak nerede?
Ege'de müze kartıyla kahve alana yüzde elli indirim var. Bu da güzel bir şey. Ege lokum. Ne? Ay.
Anne baba dedi ki sizi çok seviyorum. Anne baba
Diğer bir günden herkese selamlar. Ee, bugün de denizden geldim. Şimdi banyo yaptım. Hemen bir akşam üzeri olduğu için bir e, küçük bir yakın bir yer var gezilecek. Oraları gezelim istedim. Malum yangınlardan dolayı açıkçası çok böyle çekme isteğim yoktu ama gelmişken gezimizi de yapalım istiyorum. Geldiğimiz antik kentin adı Sebaste. Hemen yol kenarında işte Kızanlıkuyu diye geçiyor. Kızkalesi'ne de çok yakın. Neredeyse beş dakika arabayla. Sebaste'nin haricinde bir de şey var. Burada tiyatro var. Yani antik kentin içinde tiyatro da var. Şimdi önce oraya Şimdi tiyatro, dediğim gibi tiyatrosunu hemen şöyle göstereyim. Yukarıya çıkacağım şimdi. Gürkan arabayı bir yere park etmeye gitti. Sebaste Antik Kenti Mersin Erdemli ilçesinde bulunuyor ve tarihi milattan önce birinci yüzyıla kadar uzanan bir Roma kenti. İmparator Augustus adına kurulan bu kent Roma kolonisi olarak büyük bir öneme sahip. Aslında adı Augustus'un Yunanca karşılığı olan Sebastos kelimesinden üretiliyor. Bu kentin önemli yapıları Roma tiyatrosu. Zaten ilk önce tiyatroyu geziyorum. Daha sonra Agora. Agora'da ticari ve sosyal hayatın e, kalbinin attığı yer. Hamamlar var, Roma hamamları, tapınaklar var. Bir de su kemerlerinden oluşuyor. Biz çok beğendik. Ama önceden burası korunaklıydı. Yani müze kartla girebiliyordunuz ya da giriş ücreti ödüyordunuz. Ama şu an herhangi bir şekilde ne güvenlik var, ne tarif eden bir tabela var. Hepsini kaldırmışlar çöp içinde. Yine de gördüğünüz gibi hani çok alana da geçemiyorsunuz. Yine de biz çok beğendik. Hani biz tarihi yerleri sevdiğimiz için çok beğendik. Mersin, Mersin'de bu tarz olan yerler aslında çok fazla var ama gereken değer hiçbir şekilde verilmiyor. Kötü tarafı bu. Yani burayı sanki sadece deniz turizmi olarak görülmemeli, tarih turizmi için de gelinebilir diye düşünüyorum. Aslında bu alana önceden giriş varmış ama dediğim gibi kaldırılmış. Sebebini araştırmadım. Ee, biz uzaktan bakabildik. Şimdi şuranın içine gideceğiz.
Tamam, bakalım.
Ama buraya neden?
Buranın adı Agora diye geçiyormuş. Burası meydanmış, ticari bir meydan. İşte kilise, şu kapı sanırım kapıdan giriş yapılıyordu. Kilise ve bazilikalardan oluşuyor.
Burada vaftiz havuzu varmış.
Şur
Ortadaki o büyük ihtimalle.
He, olabilir.
O yağmalanmış ama burası.
Bakalım. Bak şey işte. Yine
Evet. Bura vaftiz havuzuymuş.
ne? Evet baksana zaten şey var, balık figürü.
Hmm.
Yani buralar gerçekten, çünkü Mersin'de şeyleri yok hayatım.
Aslında Kültür Bakanlığı'nın nasıl hayret verici yani.
Ve aslında Mersin'iydi eski Kültür Bakanı.
Çok enteresan.
Buralarda da olabilir.
Ya burada çok çıkarlar olmadığı için.
Aa, o tarafa geçiş yok mu? Şu taraf.
<laughs> Şöyle gezeceğiz.
Mersin'de o kadar çok aslında gezi böyle bu tarz yerler var ama hiçbir şekilde e, maalesef değeri yok. Evet, altı şeylenmiş.
Hmm.
Bence burada hayatım burada da vaftiz ediliyor olabilir.
Evet olabilir.
Burası da çünkü şey çok küçük.
Çünkü orada da e, mozaikler var küçük küçük, gördün mü?
Hı hı, hı hı.
İşte böyle yerleri.
Yani düzgün bir koruma altına alsalar. Yani şu an İzmir'deki Efes Antik Kenti falan düşününce gerçekten buraların bu halde olması cidden
Burası aslında eğlence mekanı gibi duruyormuş.
kötü.
Gerçekten o şarkı burası için yazılmış olmasın?
Yok ya.
Burası.
Şöyle şeyler var. Bazilikalar. Çık.
Lion
Tiyatro yazıyor.
Agora Tiyatrosu.
Tiyatro. Hayır, o agora denmiyor hayatım bence. Y harfi öyle okunmuyordur. İşte or belki orada bulduklarını da buraya getirmiş olabilirler.
Öyle çekti mi?
Hı hı. Çektim. Ya yani aslında daha çok vardır da.
Tabii canım ya.
Eskiden burada kazı çalışmaları yapılıyordu dediğin gibi olabilir ha.
Gel çekeyim mi seni buradan? Burası neymiş?
Bizans Sarayı.
Ama güneş yok.
Aa, girişi kapatmışlar. Aslında buralar açıktı ama burayı da kapatmışlar. Kapalıymış. Yani anlamadım. Kazı çalışması falan da yok. Neden kapalı? Sadece şöyle bir etrafından gezelim dedim. Şu en azından küçük yerleri görelim. Yani kazı çalışması yok. Zaten diğer tarafta da elektrik direkleri falan da gitmiş durumda.
Terk edilmiş buralar.
Terk edilmiş gibi, evet. Yani buralar... Ay ya yılan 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 gitti. Gördün mü?
Görmedim.
Ben gördüm.
Zaten içinden geçiyoruz değil mi? Var yani belli.
E vardır canım, burası çolak yani, şey yok.
Gel.
Kocam korktu kaçıyor. O yüzden <laughs> geri dönüyor.
Gel.
Geri dönüyoruz. Ne yapacak sana? Ama boz yılandı, saldırabilir. Şöyle gidiyor. Yılandan korkmuyorum. <laughs> Benim pek yılan korkum yok ama şey e, tabii ki saldırabilir. Ne olur ne olmaz. Güneş de biz tiyatroyu gezerken çıkmadı. Yani orada fotoğraf çekinelim. Çekindik ama yine de böyle çok istediğim gibi çıkmadı. Karanlıktı. Şimdi güneş çıktı.
Şöyle hemen karşıda tiyatro. Şuradan da güneş çok güzel duruyor. Yani gün, güneş olmasına rağmen yine yüzüm kızardı. <laughs> Ee, buranın başka tarihi yerleri de var. Ama hani kısa olması açısından part bir, part iki şeklinde çekerim diye düşündüğüm için şimdilik bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve beğenilerinizi de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.